Yardım edin. Burada kaldım. Buradan nasıl çıkacağım yahu? Buradan çıkamıyorum. Keşke birisi gelse beni kurtarsa ya. Biliyorum gençler, yani o kadar sigma olmaktan. Bugün 1 Nisan. Bugün 1 Nisan olduğu için size bakıyorum. Bakın size bakıyorum. Sizi görebiliyorum. Ne bakıyoruz? Neyse devam edelim. Bugün 1 Nisan olduğu için ne yapacağız? Troll yapacağız. Eşek şakası evde. Hem de nasıl bir eşek şakası biliyor musun? Eşeğin eşeği şakasını yapacağız hele. Aga o elindeki şey ne ya? Bugün 1 Nisan biliyor musun? Evet biliyorum kardeşim. Ah oyuncak silah. Yes yes baba. 1 Nisan ne günü? Evet arkadaş sana gösteriyorum. Bir şey göstereceğim. İyi izle abi. Bak şu elimdeki şey. Bak şaka bak uyuyacak bak. Kanka bir şey yok kalıyor ya. Bir şey olur mu? Kanka. Adam. Oğlum bu ne ok şeyi mi boğacak? Oğlum sen kimsin lan? Ah! Bize Türk derler kardeşim. Bugün 1 Nisan. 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 Yolda gideyim. Bugün ben hoş. Abi. Çekil önümden. Lan. Sen bana mı karışıyorsun oğlum? Sen kimsin? Hayırdır lan? Sen ayağını sakat ederim. Oo. Allah kanıyorum çabuk. Benim için sıkıntı yok vallahi. Neyse devam edelim kardeşim. Hadi kendine çok iyi bak. Ölmüş zaten. Bugün 1 Nisan sizi de trolleyebilirim kardeşim. Dikkatli olun bence. Sizi trolleyebilirim. Allah sizi trolleyebilirim oğlum. Selam, ne yapıyorsun?
Seni sevdim kardeşim. İzleyen kişi. Seni sevdim kardeşim. Videoya like atmayı unutma. Like like severiz kardeşim. Bize abone olmayı unutma. Ailemize katılmayı unutma. Hadi. Hadi ben başlar diğer arkadaşları trollemeye. Bence bugün 1 Nisan. Bence kimselere şaka yapılmamalı. Niye söyleyeyim bu arkadaşlar? Çünkü birisine şaka yaparsanız adaletli olun. Mesela onu bayıltabilirsiniz. Ne yapacaksınız o zaman? He? O zaman ne yapacaksınız? Bizden kimse bir Nisan'da trollemeyin. Anladınız mı beni? Yoksa evinize gelip seni bulurum. Sizi bulurum. Hayırdır kardeşim, siz bizim ekibe şey mi dersiniz? Arkadaşlar inanmayın, ben bunu intikam olarak size yeneceğim. Ben sizi tarafınızı tutuyorum. Hayırdır kardeşim? Abi merak etmeyin abi. Vallahi sizin için abi intikamı alacağım. Ondan hiç korkmayın. Siz öyle şeyler yapamaz. Biz sizin adamınız vallahi. Sizin adamın. Adamını. Anlamadım. Türkçe konuşmayı bilmiyorum. I don't speak Turkish. Hadi devam edelim. Demek ki o size şey der ha. Onun işini bitirdim. O kaşındı. Oğlum sen kimsin lan? Hayırdır? Sen bizim aileye şey mi dersin lan? Evet derim lan. Onların evini bulacağım. Bulursun aynen. Dur bekle oğlum. Bak. Ama ah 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 ah. Allah Allah ekber. Neyse arkadaşlar devam ediyor. Arkadaşlar bir şey yok, bir şey yok. Biraz daha yara bandı oldu. Yani sıkıntı yok yani. Yara bandı. Yani yara bandı, ayaklarım kopmuş olabilir. Ama ben her zaman sizi korumak için yanınızda olacağım kardeşim. Abi şunu bir sıksak. Hayırdır kardeşim, senin yüzünden ayağımı kaybettim. Hayırdır. What? Kardeşim. Merhaba. Benim adım Havalı Melu. Tabii ki de ona inanmayın. Beni tutun beni. Hadi beni tutun arkadaşlar. Eşi beni tutun. Kardeşim. Hayırdır kardeşim, arkadaşlar beni tutun. Ben size yani ayaklarım koptu. O kadar troll yaptım. Lütfen beni tutun arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hadi. Beni tutmayı unutmayın hadi. İntikam alacağız.
Daha ayağı yok bir kere. Ayağı yok. Ayaksız. Ayaksız. Kimseyle dalga geçilmez kardeşim. Ayağı olmamak kusur değildir. Onu söyleyeyim. Sen kimsin lan, hayırdır? Bu kusur değil arkadaşlar. Şimdi ben seni... Oğlum adam olacaksın oğlum. Gel lan. Allah gitti. Uf. Boğazından. Boğazından saplarız değil mi arkadaşlar? Ayağım olmasa bile bunu ellerim var kardeşim. Ah. Kardeşim hadi güle güle. Kendine iyi bak. Hadi bakalım. Gidelim arkadaşlar. Devam edelim. Hadi bismillah yani. Devam ediyoruz. La. Hayır abi. Virüs. Virüs. Bunu bilin arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Virüsü görürseniz böyle yanınıza yaklaşmayın. 2 metre mesafe olsun. Mesafe tabii ki. Abi hadi bakalım. Ah. Ayağım olmadığı için de sıkıntı oluyor ama kusur değil sonuçta. Herkes la. Bu ne la? Allah çok tatlı bir şey la. Aa, hayır hayır hayır. Ya, ya, au, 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 au. Bir de arkadaşlara virüs halimi göstermeyi unutmayın. Eyvallah kardeşim, ben devam ediyorum yoluma o zaman. Devam et abi, devam et abi. Ben gidiyorum abi. Ben Suriye abi, ben gidiyorum abi. Ah. Abi gidiyorum abi. Abi şaka yaptım abi, gidiyorum. Allahu Ekber Allah. Bu patlarsa koca bir rezalet çıkar vallahi. Anne! Allah kendi kendine hareket ediyor. Arkadaşlar benim ölmememi istiyorsanız yani sonuçta ne hallere girdim. Az önce de güzel ben oldum. Virüste olduğuma bakmayın ama ben sizi hala seviyorum. Ve bundan bir kurtulmanın yolu var. Ya abone olup like atın ya da burada öleceğim. Patlamasına son 10 saniye. Hayır. Arkadaşlar abone ve like attıysanız patlıyor. Allah. Allah. Ölmedik arkadaşlar, ölmedik. Yes. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.